En tabi hakkı, en tabi görevi olmalı. Şunu baştan belirtmek isterim ki süreç içerisinde deprem bölgesinde ciddi yatırımlar yapıldı, adımlar atıldı, konteynerler yap- boşalmaya başladı, konutlar teslim ediliyor. Bununla beraber elimizdeki imkanlarla yapılanları mukayese ettiğimizde çok ciddi bir noksan olduğunu da belirtmek gerekir. Elbette bir felaket tellallığı yapacak değiliz ama bir taraftan da büyük bir tören havasında bayram edasıyla bugünü hatırlamakta asla doğru değil. Bugün ne yazık ki bir takım kitleler yedi altı Şubat'ta deprem yaşanıp on binlerce insan hayatını kaybetmiş değil, adeta bir bayramın yıl dönümü kutlar bir vaziyetteler. Bunu asla kabul etmek mümkün değil. Bir başka taraftan ise ülkedeki bütün krizlerin tek nedeninin deprem olduğunu söylemek de her şeyden önce depremzedeyi incitir, şehitlerimizin kemiklerini sızlatır. Bugün deprem için harcanan toplam para bir buçuk trilyon, yalnızca iki bin yirmi altı yılı bütçesinde faize ödenecek rakam iki virgül sekiz trilyon. Faizin yarısı kadar depremzedeye para harcanıyor. Bu açıdan da bunu altını çizmek gerekir. Değerli basın mensupları, yaşadığımız süreçte pek çok sorun halen aktif bir şekilde sürüyor. Evet, bunlardan bir miktarı bütçeyle ilgili sorunlar, imkanlar oldukça yapılacak ama bütçenin dışında da idari tasarrufla da çözülecek pek çok sorun var. Mesela bunlardan bir tanesi doğrudan alım. Halen üç yıl sonra bile deprem bölgesindeki alımlar davetiye usulüyle açıktan alım gerçekleşiyor. Bunun için de kamu büyük zarara uğruyor. Yerel esnaf hiçbir ihaleye giremiyor. Sadece Ankara'dan bağlantısı olan, üzülerek ifade etmelik durumundayım, İktidar cenahıyla yakın bağlantı, ilişki içinde olanlar ihaleleri alabiliyor. Oysa artık hayat normale binmeye başlamalı. İhaleler şeffaf bir şekilde herkesin yararlanacağı şekilde yapılmalı. Bunun dışında konutlar teslim ediliyor ama rakam şu: depremin başlangıcında Hatay'da iki yüz otuz bin kişi konteynerde yaşıyordu. Geçtiğimiz ay itibariyle bu sayı yüz altmış bine düştü. Dolayısıyla da halen deprem bölgesindeki insanımızın en az yarısı konteynerlerde yaşamaya devam ediyor. Muhtemelen bugünlerde on yirmi bin daha sayı eksilmiş olabilir.
Bir taraftan da depremzede vatandaşımız konut teslim aldığında boş senet imzalatılıyor. Açık boş senet imzalatırılmak mafya babalarının, çetelerin bile yapacağı bir şey değildir. Oysa bir alışverişte alıcı ile satıcı arasındaki temel hususlardan birisi ürünün bedelinin belli olmasıdır. Bugün insanımız boş senede imza atıyor. Kaç yıl süreyle ne kadar ödeyeceğini bilmiyor. Bu da büyük bir mağduriyet olarak önümüzdeki dönem için bizleri bekliyor. Değerli basın mensupları, bölgede yaşayan evlerle ilgili şunu da özellikle belirtmek isterim ki bu ihaleleri yapanlar milletten kopuk. Aile yılı ilan edilen bir dönemde çocuksuz aileler planlanıyor. Daha da ötesi geleneksel aile yapımızı tahrip etmek üzere planla evler teslim ediliyor. Yeni evler Amerikan bar tipi mutfak, salonla iç içe teslim ediliyor. Bunu geleneklerimiz hiçbir şekilde kabul etmez. Mutaassıp dindar aileler değil, seküler yaşam biçimine sahip insanımızın bile kabul edemeyeceği şekilde evler yapılıyor. Burada milletimizin takdirine sunmak istiyorum. Bir başka taraftan ise depremzede için eşya yardımı sözü verildi, unutuldu. İş yerini kaybeden esnafa ürün desteği sözü verildi, unutuldu. İş yerleri hiçbir şekilde gündeme gelmiyor, sanayi siteleri halen yapılmıyor. Arkadaşların mantığı şu, burada kaç insana Rus mantığıyla şu kadar daire teslim etmiş olalım, küçük metrajlarda başlarını sokacak yer olsun, gerisi ne olursa olsun. Oysa şehrin bir master planı yapılmalı, yollar düzenlenmeliydi. Deprem yaşamış yerlere belki de birçoğu fay hattının üzeri olmasına rağmen aynı yerlere yeniden bina yapıldı. Bir taraftan da buna büyük maliyetlerle temele güçlendirmek zorunda kalındığı için burada da yine kamu zarara uğratıldı. Aynı şekilde yeni şehir planı yapılmadığı bir tarafa eski yollar aynıyla bile korunmadı, daha da daraltıldı. Oysa bir felaket gelmiş, felaket öncesi ev, yollar dardı. Hiç olmazsa bunu bir fırsat bilerek daha düzgün, daha geniş yollar yapılması gerekirken Antakya E beşin üzeri Kavaslı mıntıkasında yetmiş beşinci yıl çevre yolunda olduğu gibi pek çok yerde yollar eskiden daha da dar hale getirildi.
Gelelim şehirdeki iş insanları ilgili sorunlara. Hayat henüz normale dönmedi. üç yıl sonunda kamu üzerine düşen yükümlülüğü vaktinde yerine getiremedi. Ama vatandaştan her şey normalmiş gibi sorumluluklarını yapmasını bekliyor. Mücbir sebep hali sona erdi. Vatandaşımız esnaf kefaletten kredi kullanacak, borcu yok yazısı isteniyor. Oysa bu insanlar evlerini, dükkanlarını, araçlarını, iş yerlerini, her yerlerini kaybettikleri için kredi kullanmak zorundalar. Borçlu olduğu için kredi istiyorlar. Bunun mantığını çözmek mümkün değil. Bunun dışında yine kamuda taksitlendirme için giden insanlara vergi dairesinden teminat getirmesi isteniyor. Oysa bu insanların teminat göstereceği bir şey yok. Bir taraftan kredi garanti fonu kapsamında kredi kullandırıyorum diyeceksiniz. Bir taraftan da teminat getir, borcu yok yazısı getir. Belli ki bu işleri yapanlar masa başından gerçekten uzak şekilde bir süreç içerisindeler. Aynı şekilde yerel insanımız ne yazık ki hiçbir işten nasibini alamıyor. Hep il dışlarından gelen esnaf tüccarına Ankara'dan, merkezden bağlanan ihaleler dolayısıyla yerel esnaf bu dönemde üzülerek belirtmek durumundayım. Hiçbir şekilde bu yaşananlardan rızkını, nasibini alamıyor. Hataylı halen mağdur olmaya devam ediyor. Öte yandan ise deprem sonrası normalleşme sürecinin başlaması ile birlikte şehre dönüşler var. Ama bu insanlar iş yerleri yapılmadığı için mağdur durumdalar. Hatay'ın önemli sorunlarından birisi istihdam sorunu haline geldi. Konteyner iş yerlerinde çalışan insanların sanki her şeyi normalmiş gibi bütün yükümlülüklerini yerine getirmesi bekleniyor. Birleşmiş Milletler'in standardına göre konteyner kentlerde barınma süresi on iki ile on sekiz ay arasında öngörülmüşken halen otuz altı ay sonunda nüfusun yarısı konteynerlarda, bir önemli bölümü de baraka tipi köy evlerinde veya başka yerlerde yaşamalara devam ediyor. Değerli basın mensupları, son dönemde ulaşımla ilgili bazı yollar yapıldı, üst geçit kavşaklar yapıldı. Burada etik açıdan şunu sormak isterim. Bunlar aslında yirmi yıldır, otuz yıldır Hatay'ın ihtiyacıydı.
İktidar belediyeyi kazandıktan sonra ancak bunları gündemine aldı. Bunu da e, tarafgirlik, partizanlık açısından esefle kınadığımızı belirtmek isterim. Öte yandan ise Hatay'ın otobanı İskenderun Sarımazı'da iki bin yılı itibariyle geldiği yerde duruyor. Tam yirmi altı yıldan beri Hatay'a bir metre uzunluğunda otoban yol yapılmadı. Hatay'ın halen en büyük sorunlarından birisi ulaşımdır. Belen Tüneli'nin de hızlı şekilde sonlandırılması önemlidir. Bu inşaatın başlamasını önemli buluyoruz ama henüz yeterli bulmadığımızı da ifade etmek isterim. Yine konutlarla ilgili esas belki de bütün sorunların temeli iktidarın, yöneticilerin halktan kopuk oluşudur. Rezerv alandaki insanımız aynı komşularıyla yaşamak istiyor. Pekala kura senaryolarına isimler toplu yazılabilir. Bina bazlı kuralarla aynı insanların birbiriyle komşu olması sağlanabilirdi. Ne yazık ki olmadı. Bir binada bir aile reisi, iki çocuğu, kızı, dört apartman dairesine sahip olduğu halde dördünün de ayrı ayrı yerlere düştüğü bir dönemdeyiz. Oysa hiç olmazsa aile bütünlüğünü sağlayarak bunların aynı binada kalması sağlanabilirdi. Rezerv alanında metre sorunu ki üç yüz metresi olana da yüz metresi olana da seksen metre kullanımı olan bir yer verilmesi. Binaların şerefiye değerini kaybetmesi ve eskiden uzak mesafeli yerlere düşmesi de vatandaşımızın mazur kaldığı önemli sorunlardan birisi. Bu vesileyle talebimiz şudur: İktidar yerel sorunları çözmek üzere yerel dinamikleri direkt muhatap almalıdır. Meslek odalarını, ticaret sanayi odalarını, sivil toplum örgütlerini sürecin her tarafını aktif etmelidir. Yine rezervle ilgili ve başka sorunlarda ilgili vatandaşın feryadına kulak vermelidir. Çok ciddi ulusal basına yansımış tepkiler oluştuğu zaman ya da bölgeye herhangi bir muhalefet lideri gelmesinden sonra ancak bazı hususlar ciddiye alınıyor. Oysa eğer bir sorun varsa bunun bir infiale neden olmadan çözülmesi gerekir. Bölgedeki iş insanların teminatı ile ilgili, borçları ile ilgili sorunlar çözülmeli. Talebimiz şudur ki bir defaya mahsus depremzede esnafın vergi borçları silinmelidir. Aksi takdirde üç yıldır
Moda Life'da zam yok. iki bin yirmi beş fiyatları devam ediyor. Tüm mobilyalarda on sekiz ay taksit. Moda Life, Türkiye'nin düğün paketçisi.
Dijital Milli Gazete yeni yüzüyle yayında. Bilgiye ulaşmak artık daha kolay, daha hızlı, daha güvenli. Milli Gazete'nin yıllara dayanan arşivi şimdi tek ekranda parmağınızın ucunda. Yenilenen arayüzüyle kolay kullanım, hızlı erişim, güvenilir habercilik artık cebinizde, bir tık kadar yakınınızda. Abone olanlar arasında yapılacak çekilişle on iki umre hediyesi ve yüzlerce sürpriz hediye sizi bekliyor. Doğru habere hızlı ve güvenli ulaşmanın ayrıcalığını yaşayın. Siz de Milli Gazete uygulamasını indirin, hemen abone olun. Milli Gazete, hak geldi, batıl zail oldu.